Eğmedi. Herkes kaderine boyun eğmedi, eğmedi. Deli gönül çirkine bel bağlama, bağlama. Soyka gönül çirkine bel bağlama, bağlama. Sevdiğim kız Malatya'ya değmedi, değmedi. Sevdiğim kız Urfa'ya değmedi, değmedi. Kara üzüm hebesi, le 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 canım, gönlüm sevmez herkesi, esmer sen güzelsin, olursa o kız olsun, le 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 canım, esmerler kovardası, esmer sen güzelsin, olursa o kız olsun, le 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 canım, esmerler kovardası, esmer sen güzelsin. Gelme diye küstüm siye, gelme diye küstüm siye, bir öpücük vermedi, vallahi huylandım siye. Bir öpücük vermedi, vallahi huylandım siye. Vay vay. Çitin ucu bendedir, le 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 canım, bir ucu bendedir, esmer sen güzelsin.
Biz bu akşam Selahattin abinin evine misafirdik ve müzik çaldığı anda Kadir abi kendini ortaya attı. Bu çok yanlış bir davranış. Selahattin abi ev sahibi önce bir öncelik yapacak, misafirlerine buyur edecek ve Kadir abi ondan sonra bir çıkışmada bulunacak. Kadir abi ben anlamıyorum. Kendini ön planda tutmak için bir oynuyor, bir şarkı söylüyor, bir şeyler yapıyor. Masada böyle şöyle ben ben. Ben sevmem böyle insanları ya. Ben çok rahatsız oldum Kadir abiden. Saygı duyuyorum. Yine kendisine kişiliğine laf söylemiyorum ama bu davranışları benim hoşuma gitmiyor.
Evlerinin önü yonca, evlerinin önü yonca, yonca kalkmış dam boyunca, dam boyunca. Anası gül Kendi yonca, anası gül kendi gonca. Ninna yarım ninna, esmer yarım ninna, ninna ninna.
Selahattin abi rakip olarak görüyorum. Abimdir, saygı duyuyorum kendisine. Belki aynı yaş kategorisinde olmayabiliriz. Ama ben de en az Selahattin abi kadar iyi yemek yapabileceğime inanıyorum. Çünkü Selahattin abi yöresel yemeğimizi tanıttı. Ben yöresel yemek yapmayacağım. O kendi kategorisinde hani Urfa yemeklerini tanıttı. Ben de farklı bir kategoriden farklı menümü ortaya koyacağım. Kim kazanırsa artık.
Selahattin abi akşama kadar düşünmedim bana rakip olacak. Çünkü dedim yaşlı biraz. Bu dünya mesela şimdi çok değişmiş. Biraz farklı bakım var mesela böyle böyle. Ama nasıl bugün gördüm güzel sofra kurdu. Ben diyeyim olabilir, rakip olabilir. Çünkü yemek konuunda güzel oldu. Hepsi değil ama güzel sayılır. Herkes yemek yemişler. Aç kimse kalmadı sanmıyorum. Kimse aç kaldı.
Şu anki duruma göre Selahattin abinin kazanmasını isterim ben kazanamazsam. Çünkü o hak etti, bayağı yoruldu. Bugün çok güzel şeyler çıkardı. Bir Urfa kadınının yapamayacağı şeyleri 3 saatlik bir zaman diliminde başardı. Gerçekten tebrik ederim onu.
Tabii erkek olarak başka rakibimiz olmadığı için bir ben bir on, oyuz. Ben kızları da rakip görmüyorum yani. Ya ben ya Selahattin abi rakip olarak ben başka kızlar çünkü biz yemeklerden bile anlamıyorlar. Bu nedir diyorum, ben yememişim. Bu nedir? Görmemişim. Görmemişsen, yememişsen sen Urfa yemeğine niye katılıyorsun?
Sanatlarıyla yarışmacılarımızı kah duygulandırıp kah neşe içine sokan müzisyenlerin ayrılmasının ardından Selahattin Bey bir sürprizini daha açıklıyor.
Evet, bu gecenin anısına birer küçük hediyemiz var. Biz teşekkür ederiz. İyi günlerde kullanın, bizi anırsanız memnun olurum. Sağ olun, teşekkürler canım.
Abi bu gece de bize çok zahmet etti. Allah senden razı olsun.
Allah razı olsun.
Allah seni yormuyor.
Sizden de, sizden de.
Seni gibi hemşerimizi başımızdan eksik etmiyor. Seni eri yakın, büyüğüm sen.
Amin, amin. Sağ ol. Estağfurullah. Sağ ol. Çok teşekkürler.
Allah razı olsun, sağ olasın.
İyi günler.
Açacağız.
He.
Artık bilmiyorum, açabilirsiniz.
Ben açak ya açak bak hele hediyemiz.
<laughs>
Merak ettim.
He.
Evet, tabii.
Sağ olsun, var olsun, bizi bilmiş, getirmiş. Bir de çok emeği geçmiş.
Bu gecenin resimleri olursa içerisine korsunuz albümünle beraber.
Ben başarılı buldum kendisini. Hediyesi de ayrıca hoş bir şeydi. Bizi duygulandırdı yani. Hatta bir kitap verdi. Bu Show TV'de çekilen Sırada yemeklerimizi içine bir hatıra olarak resimlerinizi koyarız. Hoştu yani, ben onu Selahattin abi çok nazik buldum.
Valla benim de çok ihtiyacım vardı böyle bir şey.
İyi günlerde kullanın.
Hakikaten.
Çok
Resimlerim hep kutuda.
En güzel, en güzel resimlerinizi orada saklayın.
çok mükemmel bir şey yani. Hakikaten böyle beklemiyorduk anasını.
Hakikaten çok güzel.
Biz bir fotoğraf başka bekliyoruz.
Tamam.
Benim burcumu mu bildiniz?
Sağ olun.
Yengeç burcundanım.
Öyle mi?
Bu anlamlı hediyenin ardından artık gecenin sonuna geliyoruz. Yarışmacılarımız puanlarını vermek üzere evden ayrılıyorlar.
Eliye koruya sağlık.
Vallahi sağ ol. Sağ ol kadınım.
Bazı elbiselerimiz olsa kusura bakma.
Sağ ol. Teşekkürler. Estağfurullah, ne demek sen? <laughs> Oh be, bu yükü de attık üzerimizden. Çok şükür kurtulduk bundan da.
Bir yarışma gerçi bu ama fakat bunu Türkiye, dünya izleyeceği için bizim amacımız burada Urfa yemeklerini, Urfa'nın kültürünü, Urfa'nın örf adetlerini, yapısını, yaşayışını göstermek amaçlı daha çok biz. Ben daha çok buna uğraştım. Yoksa bir yarış tamam olabilir, bir rakiplerimiz olabilir veya yarışmacı arkadaşlar da olabilir. Belki ödül olur, ben ödül de önemli değil. Ama buradaki benim sırf yaptığım amacım Urfa'yı tanıtabilmek. Urfa yemeklerine nispeten de olsa bunları tanıtabilmek. Başarılı gördüm kendimi. En azından masada yapılan yorumlar da bir şey bulamadılar yani. Artık puanlamayı da ona göre tahminen vermeleri lazım. Çünkü benim gecemi bıraktılar. Kendileri birbirlerinin gecesinin yorumunu yapmaya başladılar. Çünkü masada yorum yapacak bir şey, yemeklerde bir bahane bulamadılar aslında. Ben olsam kendime 9 puan. Bir puanım da helvadan taraf. Onu ben kabul ediyorum. Ama o da yine benim kabahatim değil. Helva erken yapılıyor. Yani yemeklerden beraber yapılıyor. En son ikram ediliyor. Bu zaman zarfında helva soğudu ve peynirler sertleşti. Bir puanı oradan kırıyorum. Bunun haricinde 9 puan verirdim ben.
Burada tabii ki ben gördüm nasıl sofra güzel kurmuş. Bu yarışmacı yarışın içi adam hak etmiş. Güzel çalışmış. Eksikler vardı. Sofra, yemek tam hepsi olmadı. İçin benim puan 5.
Selahattin abinin misafirperverliği çok hoşuma gitti. Sofrası çok güzeldi. Dediğim gibi o eve uymadı. Yemeklerinde eksikler vardı, aksilikler olmuştu. Yine de güzeldi, beğendim. Bu yüzden Selahattin abiye 5 vereyim.
Yemeklerini, sunumunu, misafirperverliğini çok beğendim. Ve iki güne kıyaslamama göre mükemmeldi. Bu yüzden puanım 5.
Selahattin abinin ben yemeklerini beğendim. Misafirperverliğini beğendim. Her şeyle güzeldi yani. Urfa evini tanıtmak da güzeldi. Bir de Boran'ın bana oraya getirmesi çok yanlış bir şeydi. Yani Boran'ı sen böyle yapın. O 3 saate ben ancak Boran'ı sığdırabildim. Onun için kendisine kusura bakmasın. Elinden öpüyorum. Kendisine 4 puan veriyorum.
Gecenin sonunda Selahattin, Victoria, Serpil ve Dilay'dan 5, Kadir'den 4 puan alıyor. Toplamda 19 puana ulaşan yarışmacımız rakiplerini 6 puanla geride bırakıp büyük bir avantaj elde ediyor. Halktan gelecek oylamalarla her an dengelerin değişebileceği bu haftanın sonunda birinciliği kim elde edecek hep birlikte göreceğiz. Yarın akşam Victoria Hanım'ın evine konuk olacağız.
Nasıl geçti günün?
Daha geçmedi, dur. <laughs>
Geç gelen başlangıç ana yemek zannedilecek.
Şimdi burada biz buna tas kebabı diyoruz.
Tas kebap niye böyle sulu oluyor?
Yok, susuz hayır, yani eti koyuyoruz.
Çorbaya benzemiyordu. Ana yemek olarak algıladım ben.
Daha fazla dayanamayan Kadir Bey kendini mutfağa atacak.
Servis yapayım, servis yapayım.
Ya hadi ya, ağzımdan öldür ya.
Her şey sıcak, sıcak. Tamam, geç kaldım ama sıcak sıcak.
Aç, aç, bırçı mı ha? Bırçı, bırçı.
Çin salatası herkese bir yerden tanıdık gelecek.
Çiğ midir o? Çin salatası mı?
Evet.
Ha bu Çin, bu Lübnan.
Çin salatası ben ciğerci dükkanımda da var. Şey, devamlı garnitür olarak veriyorum onu.
Bildiğimiz havuç ince ince rendelenmiş.
Serpil Hanım'ın sürprizi ev sahibinin tadını kaçıracak.
Sen Ne?
Size bir sürpriz yaptım. Bu gece bende de sürprizler var.
Oh.
Al.
Ya bırak hele, bu nedir? Nedir? Ver, indir hele buraya indir.
Al.
Vay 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 iki gözüm, vay iki gözüm.
Zaten masada Victoria bayağı bir öfkelendi.
Ciğer çıkarmasında haklıydı aslında.
Ya kusura bakmayın ama ben de sizin eve döner beraber gelseydim. Siz nasıl sayılırsınız buna?
Ben bunu burası için getirmedim.
Ama böyle oldu. Kusura bakma abla, sen bana saygısızlık gösterdin.
Öyle oldu. Abla Yok, rica ederim. Saygısızlık yapmak istemezdim.
Yok, böyle güzel değil.
Peynirli helvayla ev sahibinin kalbi bir kez daha kırılacak.
Ne yapacaksın abla?
Bir peynirli helva yapalım.
Peynirli helva mı? Niye? Abla hayırdır falan, peynirli helva yapacağım dedi. O sırada Victoria yüzüme baktı böyle.
Tamam, ben her şeyi hallederim. Sen işine bak.
Şimdi ne yapıyorsun?
İnsan kaldıramayacağı yükü beline almasın.
İsveçli gelin Victoria Hanım konuklarını Urfa şarkılarıyla ağırlayacak.